Bir kere uyuşturucu sattıysam, oradan bir para kazandıysam 100 dolar bile. Ben dünyanın en şerefsiz insanıyım. Allah benim kızlarıma kötü kader yazsın, kötü baht versin. Eğer uyuşturucudan şu ana kadar satıp elime para geçtiyse ve ben böyle bir para yediysem. Ve bunu herkes bilir. Namus sahibi olan. Narkotik polisinin orada ne işi var? Bir de özellikle arkaları hep dönük onların. Narkotik, köpek araması. Kıymetli dostlarım, size ben bir şey söyleyeyim mi? Narkotik polislerini nereye yollayacağını galiba bizim derin devletin başı bilmiyor. Sayın Mehmet Ağa. Pelikancılar da galiba. Onlar yok, işini biliyorlar. Bu koordinasyonu onlar yapıyorlar. Televizyonlarda bunları yayınlamak bilinçaltı onların uzmanlık işi. Lan benim karımın olduğu yerden torba tutup biz uyuşturucu mu satıyoruz evden, çocuklarımın da oradan? 5-10 ton orada saklıyor. Ben nerede saklandığını da söyleyeceğim size. Nerede olduğunu da söyleyeceğim. Uyuşturucunun nerede olduğunu herkes biliyor. Önemli olan gidip onu yakalamak. Yoksa gizlenecek, saklanacak bir şey yok ki. Siz biliyor musunuz? Dünyada en çok uyuşturucu kullanılan ikinci il İstanbul. Üçüncü il Adana. İnternetten araştırıp bulabilirsiniz. İmanlı nesil yetiştirecektik. Uyuşturucu bağımlısı nesiller yetiştirdik. Dünya ikincisi ya. Dünya. Üçüncü de Adana. Narkotik polisleri nerede? Benim evde. Uyuşturucunun nerede olduğunu herkes biliyor. Lütfen internete girin. Kolombiya limanında İçişleri Bakanı, Emniyet Genel Müdürü, İstihbarat Başkanı, Devlet Erkanı 4 ton 900 kilo kokain yakalamış. Bu Türkiye'ye geldiğinde, paketlenip satıldığında, biraz da karışım yaptıklarında küçük bir Afrika ülkesinin milli hasılası kadar eder. Açıklama yapıyorlar. Diyorlar ki 4 ton 900 kilo kokainlerin hepsi önlerinde. Yakaladık. Bunlar diyorlar Türkiye'ye gidecekti. İzmir limanına bir kimya firma. Ya açıklama var. Uydurmuyorum. Şaka olduğunu düşünüyorsunuz. Vallahi ben şaka yapmam. Bir tek Feridun Başkan'a yaparım.
4 ton 900 kilo. Ne oluyor biliyor musunuz? Türkiye'de teslim alacak yerle ilgili hiçbir operasyon yok. Hiç kimseye. Ya kardeşim, biz 4 ton 900 kilo bulgur getirsek faturayı eksik yazdın diye bizi gene nezarete atarsınız ya. Lan kokain bu ya. Lan niye operasyon yok? Türkiye dünyada ikinci olmuş uyuşturucu kullanımında. Narkotik polisleri benim evde. Bu nasıl bir şey ya? Allah'a yemin olsun anlamıyorum. Anlayamıyorum. Bu nasıl bir şey? Devlet böyle olmaz. Devlet derin devletçi oyununu oynayanların oyununa gelmez. Torbacı evi mi basıyorsun sen ya narkotik polisleriyle, köpeklerle? Nereye gidiyorsun? Hayırdır ya? Bu adam kaç tane uyuşturucu satıcısının öldürülmesinden yargılandı. Sen biliyor musun? Yargılandım. Çocukluğumuzda arkadaşlarımıza uyuşturucu satan insanların ölümünden yargılandım. Suçsuz olduğum anlaşıldı, beraat ettim. Vallahi ayıptır. Billahi ayıptır, tallahi ayıptır. Olmaz. Olamaz. Uyuşturucunun geldiği adres belli. Bu seneminin sahibi Mehmet Ağa. Eski bir milletvekili bir tane daha. Eski yardımcısı bunun. 2-3 tane de mafyatik tip. Kriminal bilinen narko ailesi. Hani? Derin devletin başı. Vallahi ayıp ya. Billahi ayıp ya. Devlet ahlakı olur. Devlet namusu olur ya. Beni getirtmek için her ülkede verdiğiniz enerjiyi uyuşturucu satanları yakalamaya verseydiniz ülkede dünya ilk üçten çıkardık. Sayın Cumhurbaşkanı direkt talimat verdi. Niyetini söyledi. Vallahi imanlı inançlı nesiller yetişsin. Milliyetçi muhafazakar nesiller ya. Türk İslam'da ne büyük şeref. Doğru ya, bütün her şeyi Cumhurbaşkanı'ndan bekliyorsunuz. Torbacıları da o yakalasın. Öyle ya.
4 ton 900 kilo. Kıymetli dostlarım, daha biz çok konuşacağız. He bak, esas biz daha neler konuşacağız biliyor musunuz? O altınbaşların rezilliği. Emniyetten bıraktırmış bir tanesini getirtmiş, öbür kardeş emniyette. İl Emniyet Müdürünü arıyor. Ya bunlar iyi arkadaşlarmış ya diyor, megafonda açıyor. Bunları şey yapmak lazım. Emredersiniz diyor. Emir anlaşıldı diyor. Sayın Bakanım. Derin devletin başı ya, görevde olmasa da emir daha söylediği. Bunu özel olarak tam detaylı anlatacağım. Mübariz. Escobar kendine bir tane cezaevi yaptırdı diye tüm dünyada Netflix'te her yerde diziler oldu. Ya sen de tek cezaevinde yattın. Cezaevi boşaltılmadı mı? Tek başına yatmadın mı? Koruma polislerin sen de cezaevinin içinde yatmadı mı? Havuzun, jacuzzi'nin yok muydu? Mübariz Mansimov yaptırmadı mı jacuzzi'ni? Helikopter pisti yaptırılmadı mı? Türkiye'deki önemli iş adamlarını sen yalnız hissetme diye Mübariz helikopteriyle devamlı taşımadı mı sana? Aman silinme, aman unutulma, aman onur ol, basında bu şekilde anıl yapmadı mı? La adamı FETÖ'ye sen getirdin tanışmaya. Ya polis ifadelerinde var. Fethullah Gülen'le sen tanıştırdın. Adamı FETÖ'cü diye içeri attırıp mallarını aldın. El insaf. El insaf. Böyle dünya tarihine mal olmuş devlet yöneticilerini incelerken bir isim çok dikkatimi çekti. Ne kadar da dedim benziyor Sayın Derin Devletimizin başına. Joseph Fouché. İlk papaz okulunda öğretmen. Sonra Fransa'da halk ihtilali başlayınca ihtilalin içinde direkt görev alıyor. O 3000 tane papaz öldürülüyor. O zaman din adamları halkın üzerine çok baskı kurup eziyet edip işte rüşvet, talan, para, zulüm. O isyanda 3000 tane papaz öldürülüyor. Bu da papaz okulunda öğretmen. En çok papazı da bu öldürüyor biliyor musun? Fouché. İşte ihtilale karşı isyanlar olunca gidip bu çok kanlı bastırıyor. Bunu polis bakanı yapıyorlar. Sonra bu Napolyon'la anlaşıyor. Şaka yapmıyorum. Napolyon'u getiriyor. Napolyon'un polis bakanı <laughs> oluyor. Sonra ilk etapta ihtilal yapıp yıktıkları kral var ya. Kralla anlaşıyor, Napolyon'u düşürüyor. Kralın da polis bakanı oluyor.
Stefan Zweig'in eserinden okursanız Fouquet'in hayatını, ben birkaç yerden okudum. En keyiflisi, en güzeli o. Aynı bizim Mehmet Ağar. Anavatan iktidar, Mehmet Ağar en önde. DYP iktidar, Mehmet Ağar en önde. Refah iktidar, Mehmet Ağar en önde. AK Parti iktidar, Mehmet Ağar en önde. Ama Fouquet'in sonunu biliyor musun Joseph Fouquet'in? Ben sana anlatayım. Bütün mallarına el koydular. Sadece bir bölgede yaşamasına izin verdiler. O da kendisine suikast yapılıp öldürülmesin diye geri kalan hayatını dine adamış edasıyla aslında dinsiz. Dedim ya, tüm papazları öldürmüş çoğunu. Bir yerde bir enik olarak yok oldu gitti. Benim karıma eziyet ettiniz. Benim çocuklarıma zulmettiniz. 90 zamanının Mehmet Ağar polisliği. İnsanların yanında karılarını soydunuz. Allah'a emin olsun şahit oldum. Terör şubesinde kaldım. Tarihlere bakabilirsiniz. 3 gün kaldım. Bize eziyet etmediler. Yaşım da çok küçüktü. Gördüm. Bize iyi davrandılar. Adına Mehmet Ağar polisliği denirdi bunun. Ünal Arıkan vardı. Kemal Yazıcıoğlu vardı. Bunlar Atilla Aytekler vardı. Tabii normal yeni yetişen nesiller bunlara bakınca bir tane küçük yazlık, bir tane küçük ev. Kimisi de öldü. Para yok, pul yok, emekli maaşı. Mehmet Ağar'ın yükselişine bakınca tabii Mehmet Ağar hayranlığı da artıyor. Ulan bu adamın yaptığı doğru demek ki. Bu güç, bu ihtişam, bu para, bu kudret her zaman en üstte. Vallahi senin kızın benim öz kardeşim olsun. Vallahi senin gelinin benim öz kardeşim olsun. Ama Allah bizle konuşur. Bazen dayanamayacağımız acılar verir. Gencecik o insanlar o kadar eziyet çektiler. Allah, onlar benim kız kardeşim olsun. Gencecik yaşlarında onlar bu dünyadan ayrıldı. Kaderin bize söylediğine dikkat etmek lazım. Allah'ın bize söylemek istediğine Yüce Allah'ın dikkat etmek lazım. Şimdi Tolga Ağar başladı. 18 yaşında kız çocuğu. Kimisi kimsesi yok. Burada öğrenci öldü gitti, arayan yok, saran yok. Paket. Ya. Allah var.
La galibe illallah. Kazanan yalnızca Allah'tır. Sormaz mı o yetimin, o garibin, fukaranın hesabını? Bir gün sorar. Vallahi soracak. Billahi soracak. Ben zaten ne demiştim biliyor musun? Bu FETÖ'cüler kaybedecek dedim. Avukatlar bana dedi ki ya hapis cezası aldın. Halen daha kaç tane suç duyurusu yaptılar. Halen yargılanıyorsun her mahkemeden, daha dünya ceza onlardan alacaksın. Yok dedim, bunlar yenilecekler.